İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, dokuz farklı organize suç çetesine yönelik altı ilde icra edilen operasyonlarda aralarında elebaşlarında bulunduğu yüz otuz dokuz şüphelinin yakalandığını bildirdi. Operasyonlarla ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İzmir'de B A'nın, Tekirdağ'da N K'nin, Malatya'da S A'nın, Bursa'da B B'nin ve A A'nın, Aydın'da Z A Ö'nün, İstanbul'da G C, İ A ve D A'nın elebaşılığını yaptığı dokuz ayrı organize suç örgütüne yönelik altı il merkezi geçen hafta düzenlediğimiz operasyonlarımızda B A, N K ve G C isimli elebaşlarının da içerisinde bulunduğu organize suç örgütü üyesi yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı. Şüphelilerden yüz sekizi tutuklandı, yirmi biri hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğerlerinin işlemleri ise devam ediyor. Cumhuriyet Başsavcılık Aramız ile Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı Koordinasyonu'nda İl Emniyet Müdürlükleri Kom ve Organize Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu İzmir, Tekirdağ, Malatya, Bursa, Aydın ve İstanbul'da düzenlenen operasyonlarda yakalanan organize suç örgütü üyesi şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli yağma, kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, tehdit, genel güvenlik kasten tehlikeye sokulması, mala zarar verme, uyuşturucu madde ticareti, tefecilik, silah ve mühimmat kaçakçılığı, tehlikeli maddeleri izinsiz bulundurma veya nakletme suçlarından savcılık aramış hakkında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu yüz üç adet ruhsatsız tabanca, dokuz adet ruhsatsız tüfek, iki adet kuru sıkı tabanca, muhtelif miktarda uyuşturucu maddeyle çok sayıda çek senet ele geçirildi ifadesine yer verdik.